Videoya girme çabası.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Deneme 1.
Oğlum ben videoya nasıl gidiyordum lan? Arkadaşlar hepinize merhaba.
Videoya girme çabası.
Kanala hoş geldiniz.
Deneme 2.
Oğlum ben niye geçiş yapamıyorum ya? Minecraft videosuna hoş geldiniz. Onca yıl sonra da Minecraft videosu çekiyorum. Şimdi diyeceksiniz la Angut. Bunca zamanını çekmeyin, şimdi niye çekiyorum ben de bilmiyorum. Minecraft Skyblock oynayacağız bugün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. Bu şöyle ilk bloğumuzu kırarak siftahımızı açalım. Arkadaşlar bu T-Launcher'ın kendi şeyinde var. İndirebilirsiniz yani o. Ben gösteririm ya. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. LGS'ye hazırlandığım için şeydi. LGS bittiği için video çekmeye başladım. Niye, şimdi diyeceksiniz ki Angut, Haziran bitti, Temmuz geldi, sen niye çekiyorsun? Arkadaş üşendim. <laughs> Açıkçası söyleyeyim, üşendim yani. Ama bu sefer bomba gibi geliyoruz. Son iki ürün aldım. 3 yok. Kulaklık. Aynen 3 ürün aldım. Hay. Geleceği zaman ne oldu ya? O neyle eğiliyorduk lan, unuttum ben. Allah'ın cezası öyle gelinir mi? Küt. Niye attım? Biz haram yemeyiz kardeş. Haram yemediğimiz için attım domuzu aşağı. Biraz büyüdü. Buradan çıkanlarla biraz daha büyütürüm ben burayı. Güzel, yine chest geldi. İki tane meşe geldi, çok güzel. Arkadaşlar lisede belki gelir mi bilmiyorum. Daha tercih falan yapılmadı. 2 gün sonra cevaplar açıklanacak. Onları sizlere tabi paylaşırım. Ulan tam cuma günü açıklanıyor ya. Kargoların tam geldiği zaman. Kargoların tam geldiği zaman LGS sonuçları açıklanıyor. O kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor lan? Tüccar bir geldi gitti.
Hadi şöyle level 2'de gelsin artık. Güzel. Evet, level 2 bitirdik. Yok, level 1'i bitirdik. 2 geliyor. Ne diyor hocam? Help menu. Neymiş lan? Ha, bir şeyler. Tercih yaparsak arkadaşlar büyük ihtimal ticarete yerleşeceğim. Çünkü yani pek şey gelmiyor. Biraz umutsuzum sınavla ilgili. Çünkü sınav bayağı zor geçti. Bayağıdır yoktum. Şimdi geri dönüyoruz da arkadaşlar siz de bir like atıp videoları beğenin artık. Son 24 abonedeyiz. Rakipler geçiyor. Arkadaşlar ekipmanlar gelsin, bir yayın açmayı planlıyorum. Şu an gördüğünüz üzere pek yayın açacak gibi değilim. Allah belanı vermeye korktum lan. Git lan. Oğlum kamera çekiyor mu lan beni? Ben şeyi de koymadım ha. Tamam şey yaptım ha. Annem çağırdıydı. 4 dakika oradan desek. Tamam, bir 14 dakika çıkar rahat. Heh. Oğlum kronometre başlat. Burada saya dursun. Sayıyor şu an. Ayında yarım saniye falan olmuş. Şöyle de koyayım ben. Şu gözümün önünde olsun. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Instagram, Discord, Twitter, X. Bu çeşitli bütün sosyal medya hesaplarım açıklama kısmında. Alacağım ürünleri açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hepsi bu arada aldık da bayağı tuttu lan ha. Ben şu zırtolara bir de yerde yapacağım.
Oğlum benim elim çürümüştür şu ana kadar. Serçe parmağım. Kulaklığın sağ tarafında bir mö. Kardeş chest'im var ya benim. Şimdi şuralara koyalım. Şu küçüğe koyalım hatta. Şöyle. Şöyle kütükler lazım olacak. Şurada dursun şurada. Burada toprak yapacağım. Yanlarına doğru tahta yaparım belki. Yalnız buraları da yakında değiştirmek de lazım olacak. Sebebi de şu mob falan doğacak da onu herhalde bir lav çıkartabilirsek lavdan yaparız. Yani kızıltaş generator yapabilirsem inşallah iyi olur. Başka diyeceğim. Başka diyeceğim ne var lan? Öyle işte arkadaşlar. Şu an hani oğlum o kadar fazla video çekmemişim ki unutmuşum lan ne diyeceğimi. Bayağı bir şey geldi. Aa. Neyse o orada dursun, orada lazım olacak. Şöyle yapalım. Oh. Mis gibi geldi. Hocam sen şöyle bir çık. Neydi bizim yer aynı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu ne lan? Şöyle. Şey yapabiliyor muyuz hocam? Şimdi şunu değiştirebiliyorsak. Aynı. Hilelerle de kullanabiliyoruz. Time set day yapalım. Time set day. Ne? Bilinmeyen veya eksik komut. Oğlum öyle değil mi bu? T. Allah Allah. Benim hileler açık değil ki. Bu ne lan, emoji var la burada. Dur bakayım.
He. Bir iki dakika çıkalım. O işi bir halledelim. Oğlum saçım çok bir şey oldu ya. Şu düzende. Şimdi sonra dünya klası aç, yedek oluşturalım. Tamam. Klasörünü aç. Dünyayı akıcı hale getir. Ayarlarını dışı aktar. Bu ne oğlum? Simgesi burada dünya klasörünü aç. Bu ne oğlum? Yedek oluştur, yedek klasörünü aç. Akıcı hale getir. Yani oluşan dünyayı birbirine falanların devanlarını kesinleştirecek. Allah Allah. Bunu nasıl yapacağız lan bunu? Bir bok anlamadım. Devam edelim. Arkadaşlar o ekipmanlar da gelsin. Detaylı bir oda video çekeceğim. Allah nasip ederse. Çünkü o da bayağı bir değişti. Yok hayatını belki giderim. Girmeye de bilirim. Bu ne lan? Ne oğlum? Çank var lan burada. Biz çankın dışında mıyız? Şu belki. Neye bastım? F4'e mi bastım? He. F5'e basacağım lan. Şunları lootlayalım. Güzel yemeğimiz de çıktı. Şunu hatta ekelim. Buradan devam. Maden falan geliyor mu? Zerre bilmiyorum. Şu an bir şeyler geliyor da. İnşallah ikinci su çıkar da sınırsız su yapabiliriz. Sınırsız su bayağı bir işimizi görecek çünkü. Çık lan. Oğlum bayağı bir şey gelmiyor la. Ay daha güneşin doğması var ki.
Bak. Güneş de aşağıda. Git lan. Oğlum git. Kardeş, adamda haram hayvan istemiyorum. Bak kadın canın kaldı. Yürü lan. Yürü. Bu ne ya? Billur mu geldi ama koyayım, bu ne? Lan bir çek. Ha, tavuk. Tavuk yumurtası yumurta ve görüldüğü üzere bir bok çıkmıyor. Biraz daha güzel, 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 güzel. Oğlum bir zaman geçmiyor lan, uykum geldi benim de. OBS'te ben nasıl görünüyorum ya da kaç dakika olmuş? 13. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün biraz gelişimsiz olduk. Hiçbir şey yapamadık neredeyse. Diğer videolarda daha iyisini yapacağız. Perşembe bir cuma tabii ki de video gelecek. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bol bol cici bakın ve hoşça kalın.